Yüreğime batıyor Telaşlı bir kalabalığın ortasında ayak üstü konuşuyoruz Nedim'in nigehban nergisleri gibi Üstümüzde bütün nazarlar Çok utanıyorum Sitare Dün oturup hesap ettim Sen doğduğun zaman Ben, ben bir var. askeri mektepte talebeymişim Sen bilmezsin Sitare Burada gündüzler çekip durduğumuz bir mercan tespih Geceler İçinde uyuduğumuz birer siyah buluttu Her akşam dokuzda yat borusu çalardı Yat borusu baştan aşağı hüzün çalardı Koyu bir uykuya atardım kendimi Siyah benli bir kız düşlerime kaçardı Ben de, ben de onu alıp Anamın düşlerine kaçardım azgın kalabalıkta seni tam duyamıyorum Gözlerin Sözlerim mi daha sıcak diyor, Yoksa dudakların mı? Anlayamıyorum. Seninle konuşurken sitare aklıma yıldızlar dökülüyor. Bir çaresiz zühre oluyorsun Babil caddelerinde. Ateş gözlü kahinler koşuyorlar arkandan. Gökyüzü salkım salkım. Zikuratlar tıklım tıklım. Dönüp dolaşıp dudaklarına takılıyor aklım. Ah benim bu akıldan sıyrılmış aklım. Kimi gün boşlukta bon konacak yer bulamayın. Kimi gün inatçı yosunlar gibi kepez diplerine yapışan aklım. Sen güldüğün zaman sitare bütün çöllere ay doğuyor. Yoldaş ediyorum kendime emr Kayısı, kaysı, antereyi, aşağıyı. En kuytu vahaları dolaşıyorum. Hangi vahaya gitsem çadırlar sökülmüş sitare. Çadırla su arasında bir cılga var. O cılgada narin ayak izlerim var. Durgun suya düşüp kalmış gözlerim var. Bu azgın kalabalıkta seni tam duyamıyorum. Gözlerim mi daha sıcak biliyorum. Yoksa dudaklar? Anlayamıyorum. Bazen sap sarı bir benizle geliyorsun. Yorgun çizgileri alnında uykusuzluğu. Biliyorum içinde bir sızı var. Bıçak ağzı gibi bir sızı var. Bu sızıdır işte seni verimsiz kılan Züheyr'in suadı gibi Keremsiz, keremsiz kılan Kuzeyden güneye Güneyden kuzeye Hey gidip geliyorum bu çöllerde Kureyş'in heybetli ve inatçı develeri Hiç aldırmadan Benim esmer sevdavam Geviş getiriyorlar ufka bakarak Ben kaçıp Yesrib'e sığınıyorum Yesrib bahane bir, bir, bir kitaba sığınıyorum başladım. Dağda ovada Badiye'de okuduğum hep Elif. Elif diyorum sitare sineme Elif çekiyorum. Ah minel aşkı ve halati. Çok eski bir gerçektir biliyorum. bu. Biliyoruz. Bu kalabalıkta seni tam duyamıyorum. Gözlerin mi daha sıcak gülüyor? Yoksa dudakların mı? Anlayamıyorum. Sinsi bir yağmur altında beraber yürüyoruz ve ikimiz de ıslanıyoruz. Ben ne yağmurlar gördüm sitare. Ben kaç kez iliklerime kadar ıslandım. Bilmiyorum sen kaç yaşındaydın. Ben göğü bir kurşun gibi ağır o şehirde sırın sıklam gezerdim. Bölük bölük insanlar boşanırdı tapınaklardan. Tapınaklar insanları safra gibi atardı. Sonra hepsi toplanıp bir yere bana bakardı. Bir gün bu şehrin kirli yağmurları alıp götürdü beni. Gidip bir Uygur çadırında göğü dinledim. Kara bulutlar kükrerken bir kaçkar sabahında oturup aprın seni konuştum. Bakışlarımı sunuyorum, tereddütsüz alıyorsun, gizli bir tebessümle çağırıyorum, geliyorsun. Kaşı kara, gözü karan, saçı karan, umay gibi yumuşak uyudum. Nereden çıktın karşıma? Sesin ılık bir bahar güneşi gibi ığıl ığıl akıyor içime. Asya'nın ortasında ordular düşüyor peşime. Yığılıp kalmışım bu Anadolu toprağına <laughs> Adam akıllı yorulmuşum. Ellerin, ellerin böyle olmamalıydı. Ellerine acıyorum. Ve kim bilir kaç zamandan beridir kalbimi öğütlüyorum. Durup durup ıssız yerlerde Güçlü ol ey kalbim güçlü ol. Daha çok işimiz var diyor. Bu azgın kalabalıkta seni tam duyamıyorum. Gözlerin mi daha sıcak gülüyor? Yoksa dudaklarım mı? Anlayamıyorum.